Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Jedi Master Kenobi etkinliğini yapacağız. Evet, 16 istenimin 16'sını da tamamladım dostlar ve Jedi Master Kenobi'yi açtım aslında. İlk 3 tier'ı ben zaten yaptım ama sizler için videoda göstereceğim. Sonraki 3 tier'ı da yine yapacağız hep beraber. Bu kısımlar hani kolay olduğu için kendim yaptım. Hem de bu aydınlık taraf parası yetsin diye bu şekilde yaptım. Bunları göstereceğim sizlere. Zaten zor bir event değil. Hani tamamen açtığımızın bir anısı, videosu olsun diye bunu çekiyorum. Dediğim gibi tier'lar kolay. Çok düşük seviyelerde bile geçebilirsiniz. Zaten anlatacağım yaparken. Ama ondan önce yeni bir Lightspeed bundle'ımız var. Ondan bahsedeyim. Daha sonrasında etkinliğe devam ederiz. Şöyle gelin göstereyim sizlere. Şöyle Lord Vader için Lord of the Sith Lightspeed diye bir paket gelecek. İçerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet karakter bulunmakta. Gemi tarafı da var bunun. Bu BTL, BY Wing Starfighter adlı bir gemi var. Galactic Republic'te kullanılan. O gemiyi de veriyor ayrıca. Onun görselini koymamışım, sadece bu var şu anda. Bu paket galiba bugün gelecek diye tahmin ediyorum. 6 gibi gelmiş olması gerekir. İndirimsiz 49.99, indirimli 47.49 dolar değerinde. İçerisinde dediğim gibi 10 karakter bulunmakta ve Relic 7 şekilde bize verecekler bunları. Bunlar işte Lord Vader'ın istenimi için gerekli olan bazı karakterler ama hepsi değil. Ne demek hepsi değil? Örneğin Lord Vader'da işte Gus isteniyor, Padme isteniyor. Bunlar zaten serüven rehberi karakteri. Bunu önceki videoda anlatmıştım. Neden verilmemesi gerektiğini, neden böyle olursa sıkıntı olacağını. Onların olmaması normal ama mesela Bad Batch'ler burada yok. Bu iki açıdan da eleştirilebilir. Hani iyi yönden ve kötü yönden. İyi yönden şöyle eleştirilebilir. Zaten Bad Batch paketini alanlar için ekstradan burada Bad Batch verilmesi saçma olacaktır. O yüzden olmaması iyi denilebilir. Onun yerine diğer klonları vermişler. Bakın gördüğünüz üzere. Bunlar hani istenmese de gaz takımında kullanılan klonlar. Bunlardan bazıları Relic 7, Relic 8 isteniyor. Ark'la Echo. Fives'la Rex aslında istenmiyor. Relic seviyesi yüksek anlamında. Yani direkt zaten kendileri de istenmiyor. Ama hani zaten onları yükseltiyorsanız bunları da yükseltmiş olun diye pakete koymuşlar. Hani bu açıdan mantıklı. Diğer yönden hani hiçbir şekilde Bad Batch almamış birisi için bunlar sadece gaz açısından işine yarar. Bad Batch açısından işine yaramaz ve Lord Vader'a o giden süreci hızlandırmaz. Onun haricinde bazı karakterler Relic 7 istenmiyor. Mesela Embo veya Tusken, bunlar istenmiyor. Hani bunlar tamamen laf olsun diye Relic 7 konulmuş. Bazıları da Relic 8 isteniyor. Mesela Count Dooku gibi. İşte Arc Trooper'dan falan bahsettik. Bunlar da 7 veriyor. Burada işte Nute Gunray zaten 7 isteniyor, 7 veriyor. Tarkin'i 7 istiyor, 7 veriyor. İşte Zam Wesell'ı 7 istiyor, 7 veriyor. Count Dooku'yu 8 istiyor, 7 veriyor falan. Bunlar 5 isteniyor, 7 veriliyor. Bunlar dediğim gibi iki tanesi zaten istenmiyor ama koymuşlar Bad Batch yerine. Yani Açıkçası zaten diğer paketlerden bu karakterlerin birçoğu bize yavaş yavaş geldi. İşte ne bileyim Tusken paketinden Tusken geldi. İşte bu galiba Jabba paketinde vardı. İşte Count Dooku aynı şekilde diğer paketlerden vardı diye hatırlıyorum. Zam de öyle. İşte Tarkin galiba City Eternal'a giderken isteniyordu yanlış hatırlamıyorsam. İşte Nute Gunray falan. Hani bunlar zaten diğer paketlerden gelen şeyler. Bu şekilde diğer önemli paketleri alanlar varsa bu paketi önermiyorum. Çünkü sadece Relic seviyesi için yükseltmiş olacaksınız. Ha tabii yine şu uyarıyı her zaman yapıyorum. Param var diyorsanız her türlü mantıklıdır. O zaman alabilirsiniz. Ama bu taraf hani güzel açıkçası. Hani Gus'ı zaten Relic 8 yapacaksınız. Buradan da bir karakteri Relic 8'e atlattığınız zaman çok güçlü bir gaz takımı yapıyor bu size. Relic 7, Relic 8 karışımı. O yüzden fiyatı bir tık bence pahalı. Hani bir tık daha ucuz olabilirdi. Mesela 35 falan 40 belki olabilirdi. 50 bence bir tık fazla. Zaten gemiyi de koymuşlar. Yani onun haricinde siz bilirsiniz bence. Dediğim gibi galiba bugün 6 gibi gelmesi gerekiyor paketin. Almak isteyenlere duyurulur diyorum ve paket hakkında daha fazla söyleyecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden şöyle gelin etkinliğe geçelim. Sizleri diğer ekrana alayım. Evet, şöyle diğer ekrana aldım sizi. Dediğim gibi ben 16 istenimi de bitirdim ve hesabımızın kaçıncı oluyor? 4, 6, 7. Galactic Legend'ını açıyoruz. Hadi bakalım o zaman şöyle birinci tier'dan başlayalım. Zaten dediğim gibi çok çok kolay. Mod falan göstermeyeceğim. Gerek bile yok dostlar. Burada biz normal General Kenobi'yi kullanıyoruz ama Jedi Master Kenobi kılığında oluyor. Bir de Cody var işte. Şöyle girelim. Event bayağı kolay. Sizler de zaten kolayca geçeceksiniz. Hello there. General Kenobi. Ha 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 sahnesi geldi. Buralar bayağı hızlı, basit olacak. Şimdi burada amacımız yandakileri öldürmek. Zaten bakın burada yazıyor. Grievous'ı hedefleyemiyoruz da, öldüremiyoruz da. O yüzden buraya yandakileri kesmekle başlayacağız. Şimdi benim size tavsiyem dostlar, ikinci yetenekle başlamanız. Nedeni de şu. Normalde ikinci yetenek diyor ki size üzerinizdeki tüm debuffları kaldırır ve bunların karşıt bufflarını verir. Yani ne demek bu? Mesela üzerinizde kararlılık azalması varsa bunu kaldırıyor. Bunun yerine kararlılık artışı veriyor. Güzel. Onun haricinde diyor ki eğer debufflı değilseniz intikam kazanırsınız 2 turluğuna ve General Kenobi %60 tur metre kazanır diyor. Şimdi bunu kullanacağız biz. Çünkü bunlar genelde bize hedef kitleme atıyor. Hedef kitlemenin de hedef kitlememe gibi bir karşıt buff'ı yok. O sebeple biz önce bunu basacağız ki karşı saldırı yapabilelim. Daha sonrasında bunu basabilirsiniz herkesi asiste çağırmak adına. Aynı şekilde burada Kenobi'yi çağırabilirsiniz asiste. Yani burada tamamen bakın mesela counter atak yapmak için kullanıyoruz bunu. İkinci yeteneği atabiliriz. Biri gitti.
Özel yetenekleri atarak burada takılabiliriz. Bir tane klonun canı çok azaldı ama önemli değil. Hatta ölmesi işimize bile gelebilir. Nedenini birazdan anlatacağım ölürse. Bakın öldü. Burada Fives çakması bir karakter var. Hemen kendini feda etti o. Ölmesi o yüzden işimize yaradı. Yani kendini feda ettiği için Fives. Bunlar güçlendi bir bakıma. Bakın mesela kaldırdım. Karşıt bir buff vermedi. Çünkü zaten dediğim gibi hedef kitlemenin karşıt buff'ı yok. Şöyle sonuncu droid'i de öldürdüğünüzde Grievous tek başına kaldığında kazanıyorsunuz. Bu basit zaten. Şöyle Tier 2'ye geçelim. Burada yine General Kenobi ile oynuyoruz. Bu sefer 1v1 var. Aynı taktiği uygulayacağım. Yine şöyle yapıp counter atak alıyorum karşıma. Üstüme. Ki karşı saldırı yapalım. Vursam herhalde. Aynen öyle. Yine filmden sahnelerle oyun ilerliyor. Bunları zaten sinemada yakın zamanda izlediğim için güzel de oluyor. Bu eventin denk gelmesi iyi oldu yani. So uncivilized dedi Kenobi'miz ve Tier 2'yi de geçtik. Bu da yine kolay tier'lardan birisi. Tier 3'te de yine Kenobi ve Yoda ile oynuyoruz. Burada dediğim gibi dostlar modları göstermiyorum çünkü modlar yani tamamen kötü olsa bile geçersiniz. Kendi modlarıyla ben bıraktım. Bu da bu Jedi tapınak baskınının arkasından işte yine filmde olan sahneler geliyor. Burada sadece size önerebileceğim tek taktik şu. Şu arkadaşı direkt öldürebilirsiniz. Çünkü bu da yine Fives çakması karakter. Kendini feda etmesin başkaları için. Siz direkt kendisini öldürün. Hani feda ederse çünkü diğerleri fazla güçlenir. Uğraşmayın diye diyorum bunu. Böyle öldürelim hatta. Tamam. Sonrasında tamamen sizin keyfinize kalmış. İsterseniz Arc Trooper'a odaklanın. Çünkü şey çağırıyor, şu zımbırtıyı çağırıyor. Onun haricinde full düz bile vurabilirsiniz. Yani çok yetenek atmanıza gerek yok. İkinci kısımda aynı şekilde basit. Burada bu sefer Fives buraya geliyor. Çakma Fives. Dikkat edin. Yine bunu öldürün önce. Zaten artık ticket kaybetme yok. O yüzden rahatız yani. Hadi şöyle yapalım. Taunt olalım. Arklı olanı öldüreceğim. Tamam. Ark'ta düştüğüne göre bu iş tamamdır.
Gördüğünüz üzere 3. tier'da bayağı basit. Bu üçünü bu şekilde ben hiçbir modlama yapmadan geçtim. Ve Kenobi'yi açtım. Şimdi 4, 5, 6'yı göstereceğim. Kenobi'yi de şu hale getirdim. Hemen söyleyeyim. Burada en azından şu tier için konuşayım. 4. tier için konuşayım. Ben tek Zeta ile geçtim dostlar. O da liderlik Zeta'sıydı. Sadece liderlik Zeta'sını vererek geçtim. Ha burada neden Zeta muhabbeti yapıyoruz? Hani tabii ki de Kenobi'nin tüm Zeta'ları verilecek. Bunda herhangi bir fikir ayrılığı yok. Ama hani elinizde event yaparken çok Zeta yoksa minimum neylerle geçersiniz diye soracak olursanız ben sadece liderlik özelliğini vererek 4'ü geçtim. Gear seviyemde Gear 12 bu arada. Öyle çok yukarı değil yani. Bu seviyeyle geçtim ben. Modlarımı ayarladım sadece. Hani şöyle göstereyim modlarımı. Daha doğrusu özelliklerimi, modlarımı da bir göstereyim onun üzerine. Şöyle hızlıca bir modlara da bakın. Kenobi'nin üzerindeki. Bu şekilde bu modlarla geçtim ben. Şimdi sizlerle tekrardan 4, 5, 6'yı yapalım. Başlayalım. Evet, bu yine final sahneler. Anakin'le kapıştığımız. Burada Anakin'i öldüremiyoruz dostlar. Bakın zaten üzerinde de yazıyor. Diyor ki Lord Vader ölemez diyor. Zafer Lord Vader %75 cana indiğinde gelir diyor. Şöyle Damage Immunity ile başlıyorum. Yetenekler atmaya başlıyoruz. Burada yani yine çok yapacak bir şey yok. Dodge attı. Şanssız bir dodge. Burayı kaybedebiliriz bu arada. İki defa dodge attı. Bayağı trolledi oyun yani. Öldürecek mi? Öldürmedi ama öldürmekten beter etti. Birazcık şanssız ilerledik. Tamam. Sıkıntı olmadı. Tabii düşük gear'da olunca böyle şeyler olabiliyor. Bir de iki defa dodge atmamız üzdü. Bir adet ulti materyalini aldık. Kenobi de 12 ulti materyaliyle ultisi açılanlardan dostlar. Buraları yaptığınız zaman 4 defa 12 geliyor. Haberiniz olsun. Şöyle Tier 5'e geçelim. Onu da gösterelim. Burada şöyle bir detay fark ettim ben. Bunu isterseniz son tier'da söyleyeyim. Aynen şimdi söylemeyeyim. Şöyle başlayalım. Aynı şekilde yeteneklerimizi kullanmaya. Bayağı da sert vuruyor Lord Vader. Burada da galiba canı %50'ye indirmemiz gerekiyor. Aynen öyle. Canı %50'ye indiğinde zafer bizim olacak. Oldu bile.
Bir ulti parçacığı da aldık. Şimdi benim fişlerim bitti. Ben hemen hızlıca bir fiş alayım dostlar. Sizlere videoyu uzatmayayım. Hemen geliyorum. Evet, fişi aldım dostlar. Hemen devam edelim son tier'dan. Şimdi burada ben bunu savaşırken fark ettim ama zaten yazıyormuş da, fark ettiyseniz hem Tier 5'te hem de Tier 6'da bakın canları azalmış durumda. Ben işte hani şuna bağladım, bunlar kapışıyor ya dostlar filmde. Hani canları azalıyor. Filmde de işte yoruluyorlar falan. Bayağı bir kapışıyorlar çünkü uzun sürüyor. Hani ona ithafen burada canlarını azaltmışlar diye düşündüm. Burada zaten savaşın dışında da yazıyormuş bu bilgi. Daha sonrasında fark ettim. Böyle tatlı bir detay yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Onu da sizlere söylemek istedim. Tier 6'da da zafere ulaşmak için Kenobi'nin ultisini aktif etmemiz gerekiyor. Ultisi olmadan da ultiyi zaten burada kullanabiliyoruz. Bu bilgiler yazıyor. Şöyle 3. yetenekle başlayalım. Canımızı fullleyip Lord Vader zaten bunu yapamıyor. Burada tamamen ulti yükünü kasmamız gerekiyor. Zaten hızlı da doluyor. %58 oldu bile. Şöyle bölümsüzlük daha basalım. Bunu attığımda galiba ultim dolacaktır. Evet. Şöyle I have the high ground diyeceğiz. Ve o sahne tekrardan gelecek. Boom. Bu şekilde Tier 6'yı da yapmış olduk. Ve bir ulti parçacığı da almış olduk. Gayet kolay gördüğünüz gibi event dostlar. Sizler de tüm istenimleri tamamladığınızda kolayca geçebilirsiniz. Bakın zaten burada yazıyormuş. Ben daha sonrasında gördüm dediğim gibi. Burada yazmıyor da. Mesela burada diyor. Nerede o? Bakın Jedi Master Kenobi ve Lord Vader savaşa yaralı olarak başlar diyor. Aynı şekilde burada da aynısı yazıyor. Bu işte dediğim gibi bence filme güzel bir gönderme. Hani orada savaştıkları zaman yoruluyorlar falan, birbirlerine zarar veremiyorlar ama işte zorluyorlar birbirlerini. O yüzden burada da canlarını azalacak şekilde yapmışlar tier'ları. Bence mantıklı olmuş, güzel olmuş. Bu şekilde dostlar Kenobi'nin 6 tier'ını da göstermiş oldum. Baya baya kolay bir event. Zaten ticket kaybetme de yok. Yüksek ihtimal hepsini tekte geçersiniz. Ben de işte 3 tier'ı yaptım. Şimdi ulti tier'larını yapıyorum. Ve Kenobi'yi Relic 7'ye atmaya çalışıyorum. Daha sonrasında güzel bir Commander Ahsoka Tano eşliğinde takımımız olacak. Zaten onu da hazırlamıştım. Şöyle göstereyim bakın. Burada takımı hazır. Burada bir Padme'yi röleye atmak kalıyor. Onun dışında Kenobi'yi de zaten üzerinde uğraşıyorum. Güzel bir GL daha bizim olacak ve Bizim takımımıza katılacak 7. GL'miz. Artık ondan sonra herhalde Lord Vader'a geçeriz. Ben de yarılamışım Lord Vader'ı. Birçok burada istenemi tamamladığımı görüyorum. Artık biraz daha kaynak biriktirdiğimizde Lord Vader'ı da açarız diyorum. Ve videomu izlediğiniz için dostlar çok çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni bırakırsanız, hala da kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden her ikisi için de teşekkür ediyorum dostlar ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.